İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Diyarbakır'da Merkez Bağlar ilçesindeki tesisler kavşağında bulunan Selin iki apartmanın enkazında hayatını kaybeden Sakine ve eşi Zülfü Bulut'un yakınlarını ziyaret ederek başsağlığı dileklerini iletti. Merkez Yenişehir ilçesi Kooperatifler Mahallesi Kurt İsmail Paşa ikinci sokakta yıkılan Sözel Apartmanı'nın enkazında yaşamını yitiren Nüpelda ve eşi Engin'le çocukları Ali İmran Ensarioğlu'nun Merkez Kayapınar ilçesi Peyas Mahallesi'nde yaşayan yakınlarını da ziyaret eden Akşener, başsağlığı ve sabır diledi, dua okudu. Kayapınar ilçesinde kurulan çadırları gezen Akşener, burada kalan depremzede ailelerle görüştü, geçmiş olsun dileğinde bulundu. Akşener, çadırlarda kalan çocuklara yönelik faaliyet yürüten görevlilerle de görüştü. Partisinin il başkanlığı binasında bulunduğu Merkez Yenişehir ilçesinde yıkılan Galerya İş Merkezi'nin üstündeki siteyle ilgili inceleme yapan ve bilgi alan Akşener, burada basın mensuplarına yaptığı açıklamada ülkenin ve milletin çok ağır bir felakette karşı karşıya kaldığını belirtti.
Değerli basın mensupları, basın emekçileri, ülkemiz, milletimiz çok ağır bir afetle karşı karşıya kaldı ve büyük bir deprem yaşadık. Çok
Çok büyük kaybın olduğunu dile getiren Akşener, depremin çok sayıda ili etkilediğini vurguladı.
çok büyük kaybımız var, çok büyük yaralılarımız var ve sonuç itibariyle pek çok şehre yayılan bir deprem oldu.
Depremle ilgili birinci önceliklerinin sivil toplum kuruluşu gibi çalışmak, ikinci önceliklerinin ise sahanın sesini ilgili ve yetkililere iletmek olduğunu dile getiren Akşener, sahadaki çalışmalarının sürdüğünü bildirdi.
Birinci önceliğimiz bir S T K, büyük bir S T K gibi çalışmak oldu. İkincisi ise sahanın sesini iş görmekle mükellef, hizmet etmekle mükellef olan iktidara bunu iletmek oldu ve kamuoyunun gündemine getirmek oldu.
Akşener'e temaslarında partisinin Siyasi İşler Başkanı Koray Aydın ve Orta Doğu Politikaları Başkanı Salim Ensarioğlu'yla bazı partililer de eşlik etti.
Yüz yüze eğitim yapılamadı. Ortaokul, ilkokul ve lise talebelerimizin